Yani patlama böyle oluyor Ağrı Dağı'nda. Yani bu bir lav akıntısı değil. Bu sadece su ve çamur, yani çamur, taş. Yukarıda olan patlamadan böyle geliyor Ağrı Dağı'nda. Ve kameramı çeviriyorum. Üst taraftan şöyle Ağrı Dağı görüyorsunuz. Bu şekilde akıp geliyor. Sadece çamur ve taş. Başka hiçbir şey değil yani. Sulu bir çamur ve taş. Ağrı Dağı patladığı zaman böyle oluyor. Yani eskilerde bu volkanik dağında e, ateşler püskürüyordu. Volkanlar tabii ki kilometrelerce atıyordu ama şimdi ise gördüğünüz gibi su, çamur geliyor.
Buz yarıkları var.
Hmm.
Su buz yarıkları dolduğu an vuruyor bir yerde patlatıyor. Hava ısınmasından dolayı vuruyor bir yerde patlatıyor.
Evet.
Patlatınca da